Sevgili teraziler, Dem'den tarot kartlarımı alabilirsiniz. iki bin yirmi dört o uğur dolu, coşku dolu, aşk dolu, kırılan kalbinizin şifa olması, kırdıklarınızın affedilmesi ve küs olduklarınızı hayatınızdan çıkartma yılı olup yeni dostluklar, yeni çevre her zaman iyidir diyoruz. Evet Neşe, ne diyorsun? Doğru mu sence?
Evet, her zaman yeni. Tek bir mekanda fayda vardı.
Yenilen. Fayda var. Evet, teraziler için bir yedi kart alalım.
Tamam. iki bin yirmi dörtte teraziler için neler olacak?
Ya evet, aha, neler olacak? İnsanlar çok umutsuz.
Evet, maalesef ülkede savaşlar.
Ekonomik olarak, kaygı olarak, ülkede olarak savaşlar. İnşallah dünya barışla kutlanır. Kötü kalpli insanların hepsi yok olur.
İnşallah.
Yıldızlar gibi kayarlar. Bir daha ülkelere zarar vermezler. Evet, yedi kartı çektik teraziler için. Sevgili teraziler, zaman şöyle der, zamanla uzun süredir beklediğiniz işlerinizle ilgili artık zamanı ve vakti gelmiştir. İyi bir iş anlaşması, gireceğimiz iş ve bu iş için mücadele ettiğimiz takdirde dört ay içerisinde kendi zeminimizi daha sağlam noktalarda eriştireceğiz. Fakat uzun soluklu ilişkilerde de yer belirsizliği, yöneticilerle aramızda krizler olabilir. Bu yüzden de devamlı aklınız gidip gelme. Evet, artık bunu mutlaka değiştirmeniz lazım. Buradaki haklarınız her geçen gün ziyan oluyor. Görünürlüğünüz iyicene aşağı çıkmaya başladı. Yeni insanlar geldi, sizin üstünüze geçmeye başladı. O yüzden iş araştırarak sabırla ilk beş ayda gireceğimiz iş kapısı bizim daha güçlü ve daha aydınlık olacak. Yalnız der ki aile ve çevrede A ve N harfi bir insan iş çevrenizde olabilir. Size alternatif devlet ihaleleri, devlet kapıları, bazı projelerde destek verecek ve bu konuları doğru denge yaptığınızda paranız ve işiniz bereketlenecek. Yani bu inşaat ihaleniz olabilir, yol ihaleniz, ya ihaleli gıda ihaleniz, ev bina ihaleniz ya da alım satım işleriniz olabilir, yurt dışı ihracat işleriniz olabilir. Eğer delirmezseniz ve sistemi tam oturttuğunuzda bu yıl gerçekten para dengemiz büyük projelerde yeşereceği, gonca yaprağı Fatma anamızın nazarın üzerinizde olmayacağı bir döngü, bolluk gibi akacak. Der ki sadakanı vermezsen kazandığın her şey felaketine olacak der. O yüzden herkes sadakasını vermesi lazım. Yani e, her kul ilk yıla girdiğinde sadakasını vermesi lazım ki yılın bereketini alması lazım.
Belayı savsın derler ya.
Evet. on iki tane, evet, rızkımızın belası gitsin, sağlığımızın, bedenimizin belası gitsin diyerekten verilmeli.
Her türlü. İki geldi.
Olsun. Anam on iki kartlar.
Bunu da vereceğim. Kaç oldu? Emine Hanımcığım.
Hemen sayıyorum. üç, altı, dokuz, on bir. Bir kat daha.
Evet.
Ya bu kart şey der, olaylı boşanmalar. Yani sevgili terazilerde hani mesela binada kavgalar, şahitler, yalan iftiralar, yani iki ilişkide buradaki boşanmalar büyük risk altında. O yüzden bu, bu sene boşanma kararı olanlar alttan alsınlar. E, kavgalara, gürültülere şahit tutulmasın. Çünkü burada çocuklarınızın psikolojik olarak dengeleri ve ekonomik kazançlarınızın zarara uğrayacağını gösterir. O yüzden mantıklı ve anlaşarak gitmenizi öneriyorum. Evli çiftlerle alakalı noktada da bence kayınvalide, görümce, elti dediğimiz kişiler bu düzenin içerisine çok fazla karıştığı için düzende bir bocalama yaşanıyor. Yani aslında kendi aralarında mutlular, o gelip bu gelip dengeyi böyle fitne fesat sokuyorlar. Sonra kendi aralarında kavga ediyor. Sonra biz anlaşamıyoruz oluyor. Yani hem hanım hem bey kendi aralarındaki dışarıdaki konuşmayı evin içine almazlarsa muhteşem bir evlilik var. Ama şöyle diyor, boşanma ve mutsuz olan ve özellikle çocuklarına bağıran anne ve babaların boşanması şart. Bu çocukların psikolojik olarak mutsuz ve ileride kendilerine zarar verecekleri, ya aile düzelecek ya da bu çocukları bakamıyorsanız devlete teslim etmeniz gerekiyor. Bir de der ki üç ya da dört kardeşse bir aile binası var. Bu bina ile ilgili birbirimize fazlasıyla gireceğimiz, tartışacağımız, kavga edeceğimiz konu. Aslında binada yerler belirgin. Kim en üstü biri istiyor, en altı biri istemiyor. Bu kura çekerek bunu çözebiliriz ya da binayı satarak herkes kendine ev alması gerekiyor. Bir de anne soyumuza ait miraslı konularımız, özellikle Karadeniz, Akdeniz, çay, fındık ya da toprak, arazi, tarım alan noktalarda kızlara hakları ile ilgili büyük bir sıkıntı yaratabilirler ve kızlar davalarınızı verin, haklarınızı çatır çatır alacaksınız, bunu bilmenizi istiyorum. Bir de aşk hayatında küsüp ayrılan, barışmak isteyen çiftler artık sımsıkı sarılacaksınız ama yıl ortasında yine ayrılık olacak. Yine aynı döngüye döneceksiniz, İlişkiniz yine. Bir de bazı çiftler diyor, kişiler diyor ki benim ilişkim hiç olmuyor. Tanıştık, masaya oturduk, tamam diyorum, bir daha beni aramıyor. Evet, bu büyük bir ihtimal iki bin yirmi dördün e, sonlarına kadar böyle devam edecek. iki bin yirmi beş Ocak ayı onlar için evliliğin bütünleşeceği bir yıl olacak. Yani burada hiç ilişkisi olmayıp hep yarım kalanlar için daha uyarıcı evreler var. Ama der ki mesela kardeş kırgınlıkları, kuzen kırgınlıkları, bu sene tartışmalar, aile içerisinde kaoslar yıpranabilir.
Ve özellikle de evini e, küçük bir ev olanlar satıp daha büyük bir eve geçmek isteyebilirler. Kiracısıyla ya da mal sahibiyle bu yıl çok fazla sorun yaşayacaklar. Bunlara dikkat edeceğiz. Ortaklı işlerde de hani ortak fikirlerinizi ortağınız çalıp başka biriyle ortak bir iş kurabilir. İşinizi ve sisteminizi noterden tasdik yapmanız gerekiyor. Bir de vergi borcumuz, devletle alakalı yaşadığımız bazı krizlerimiz var. Bunlara eğer dikkate almadığınızda para cezası ya da hapis cezası ve yurt dışı yasağı söz konusu olabilir. Yani teraziler biraz daha kendilerine bu yıl hukuki süreçlerde zor.
Biraz biraz zor bir süreç.
Aslında sistemde doğru oluşum yarattıkları zaman gayet verimli. Ama kendi başına buyruk ve sistemi başkalarına kaptı. Mesela ben seninle proje yapıyorum. Seninle devamlı fikri anlatıyorum. Bu fikir iki sen alıyorsun. Bu fikri benden çaktırmadan başka arkadaşın ama benim ortağımsın, beni satıyorsun. Benim işim başkası tarafından yapılmış oluyor. Bu tarz dolandırıcılıklar, mesela evimize hırsız girebilir, aracımız çalınabilir. Yani bunlara dikkat etmemiz.
Kimseye güvenmemeleri gerekiyor.
Evet, yani sırları kendi planladığımız ve tasdiklememiz lazım. Bir de şunu gösterir, annenizin sağlık operasyonu, diş eti çekilmesi ya da dişte sıkıntılar, implant, e, ağızda kaplamalarla ilgili sorunlar, e, göz operasyonları, nodül operasyonları, guatr operasyonlarımız daha fazla olabilir. Anne baba uyarısı ihmal etmeyin. Evet, sorular ne?
Evet, sorular ne? Ben de merak ediyorum.
Evet, ben de çok terazilerdeki sorular.
Evet, teraziler için en çok merak edilenler arasında bir birinci sorumuz. Depresyondayım, ne zaman ruh halim düzelecek?
Ya işte bu depresyon toplumun sıkıntısı aslında. Terazileri, terazilerde bu soru sorulmuş. Ee, gerçekten sevgili teraziler, dengeniz fazlasıyla iyi niyet, merhamet ama o sırada dengeniz bozulduğu zaman o depresyona itiliyor. Yani e, genetik yapınızla alakalı bir depresyon esi-, esintisi var diyor. Yani bu genetik olduğu için mutlaka e, psikoloğunuz, psikiyatristinizin yön alması ve doğa yürüyüşü ve doğru nefes alarak bunu aşabileceğinizi uyarıyor.
Gelsin ikinci soru.
Gelsin bakalım.
Eşim ile cinsel ilişkimiz kötü, benim soğukluğum var, aşabilecek miyim?
Ön sevişme yok der. Yani iki tarafında birbirini çok fazla cinsel olarak tanımadığı için burada soğukma, soğuma evre. Biraz heyecan katmak lazım, renklilik katmak lazım. Kadın erkek ayrımı yapmayalım. C- İnsanın yatağındaki hayat renkli olmalı. O yüzden her iki tarafta cinsel hayatını renklendirerek bu soğukluğu aşması gerekiyorsa bir e, ilişki terapistiyle bir bütünleşerek gerçek sıkıntıları masa.
Terapi.
Çünkü bunlar bugün özel bir sıkıntı değil. Uzun soluklu soğukluklar var. Kadın kesinlikle kocasının dişini fırçalamıyor, rahatsız. E, kokusunu sürmüyor, rahatsız. Bunları bir düzeltmek lazım. İki terap, çift terapist de şart.
Üçüncü sorumuz.
Evet.
Eşim hapisten çıkacak mı?
Allah yardım etsin. Eşinizin hapisten çıkması af var. Afla birlikte çıkacak ama dışarıdan imza atabilir. Aynı cezayı yatabilir. Sonrasında müebbet hapis yiyebilir uyarısı var. Çıkacak, sonrasında aynı hata olacak.
Hmm, ikinci kez.
Bu sıkıntılı bir şey. O yüzden çıktığı zaman evden dışarı çıkmayacak. Telefonla görüşmeyecek.
Yani hapis, ev hapsi bu sefer.
Evet. Dördüncü mü?
Dördüncü sorumuz.
Bakalım.
Yurt dışında yaşıyorum. Türkiye'ye tekrar yerleşebilecek miyim?
Bunun da kafası neredeymiş? <laughs>
Ülkesini seviyordur.
Hepimiz vatanımızı sevmemiz lazım. Yani ülkesinden giden her toplum ülkesine, özellikle sevgili gençler gidip orada masterlarını yapıp bu ülkede görev yapmaları lazım. Beyin göçüne artık hayır demememiz lazım. O yüzden gelecek ama daha bir onun emekliliği, onun kariyeri, onun parayla ilgili çok sıkı daha beş altı yılı var. O sırada bol bol para biriktirip ilk önce bir arsa ya da eviyle alakalı çözüm sağlayacak. iki bin yirmi dokuzda gelebilir. Bu sene imkansız.
Beşinci sorumuz.
Bakalım.
Bağımlılıklarım var, kurtulabilecek miyim?
Hmm. Artık dünyada bağımlılık çok fazla. Uyuşturucu, alkol, sigara, e, bayağı bir bağımlılıklar var. Bence toplum ilk önce aileden beslenmeli. Yani bireylerimiz bunun doğru olup çocuklarımızı uyarmalı. Bu bağımlılık tedavisiz olmaz. Ve devamlı kontrol edilmesi lazım. Vazgeçmeyeceği gözüküyor ve ileride daha büyük sıkıntılar, ailede para krizleri ve aileyi zorlayıcı olaylar olabilir. Şu üç yıl çok iyi bir tedaviye ihtiyacı var. Bu yıl kurtulamaz.
Altıncı sorumuz.
Altıncı soru. Heyecan yap kız.
Yıldızım düşük, nazara mı geliyorum?
Wow. Evet, yıldızınız düşük, ya nazara geliyorsunuz. Fark etmiyor. Bak diyor ki erkek ve kadının enerjisinde yıldızınız düşük. Ayetel Kürsü, Nas, Felak ve sirkeli suyla evinizi ayda bir kez temizlemeniz lazım. Özellikle yakın arkadaş, yakın akrabalarınızdan göze değiyorsunuz. İhmal etmeyin.
Dikkat edelim. Yedinci sorumuz.
Yedinci soru.
Ailemi sevmiyorum, neden sevemiyorum?
Ailenizi, aile yapınızla alakalı noktada bazen sizi anlamayan insanlar var. Bence sen aileni kendine ait hissetmiyorsun. Çocukluğundan, genç gençliğinden, orta genç, aitlik psikolojisi vardır. Bu da şeydir, e, fikir uyuşmazlığıyla alakalıdır ama sevmeyi denemek lazım. Bir de buradaki çocukluğundan kalan sözdür, be, e, işe yaramazsın, o denilmiş, bu denilmiş. Kalbi yaralı. Ben de sevmezdim yemin ediyorum böyle biri bana bir ailem olsaydı.
Sekizinci sorumuz.
Ünivers- Üniversitede profesörlük unvanı alacak mıyım?
Evet, hayırlı olsun. Bakın imzası kağıdı.
Aa, ne güzel. Hayırlı olsun teraziler için.
Köklenme. Hatta yurt dışında da bununla ilgili çok büyük başarılar da elde edecek bilimsel olarak.
Dokuzuncu sorumuz. Yaptığım işte marka alacak mıyım?
Wow! Bence çok geç, geç kalınmış. Bir an önce başla. Çünkü uzun süredir hayallerim, projelerim, renklerim vardı. Yap. Kaderinde zaten böyle bir enerjin ve ışığında var. Yapman gerekiyor.
Dokuz, onuncu sorumuz.
Onuncu soru. Heyecan kat kız biraz.
Evimde yatalak hastam var, yürüyebilecek miyim?
Yürüyebilecek mi?
Yürüyebilecek mi?
Zannetmiyorum. Yani bu biraz daha sıkıntılı, uzun soluklu, omurilik sıkıntısı, vücut e, kazası olabilir. O yüzden çok uzun mücadele ve vücudu ya- yara almaya, sırtlarında yaralar var. Bunların toparlanması lazım. Sağlık.
Sağlık kartımızı seçelim.
Evet. Küçük küçük operasyonlar, riskli operasyonlar değil ama şöyle söyleyeceğim. Sizin de mide fıtığınız, bel fıtığınız, boyun fıtığınızla ilgili operasyonlar ve e, vücudunuzda kolajen ve vitamin eksikliğinden halsizlikleriniz olabilir. Bir kan değerlerimizi ölçelim. Mutlu ve keyifli güzel bir yıl olsun teraziler. Hoşça kalın.